Padova'da arkadaşlar tabii ki turist de var şu an ama çok fazla değil. Şunlar Arap'tı mesela, gezmeye gelmişler. Burada gençlik çok güzel. Resmi kurumlar da tarihi binaların içinde olduğu için arkadaşlar tarihi dokuyu korumaya devam ediyorlar tabii ki. Her yerde indirim yazıyor. Mağazalarda sezon indirimi, final indirimi, son indirim. Sistem dünyanın her yerinde aynı işliyor bu konuda. İndirimlere inanmalı mıyız? Burada tüm markaları bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerek İtalyan ünlü markalarını, gerek tüm dünyada olan dünya markalarını bulabilirsiniz. Fiyatlara bakmıştım, öyle çok da cazip fiyatlar değil, onu da söyleyeyim size. Biraz pahalı bir şehir Padova.
E, tabii ben hani atıyorum Plan birdeki fiyatı İstanbul'daki fiyatla kıyaslıyorum. Yoksa hani Avrupa'nın diğer şehirlerinde, diğer ülkelere göre daha cazip, onu özellikle belirteyim size. Tigota burası da yine böyle bir zincir marketlerden biri, bizdeki Gratis gibi düşünün, aynısı. Çok güzel ya, şu sokağa bakın. Cıvıl cıvıl. Tabi burada dünyanın her yerinden gelip de lokanta, restoran açanlar var. Şunu görünce diyorsun uzak doğulu olduğu belli zaten o işletmenin. Padova'dan sonra Venedik'i ziyaret etmek istiyorum. Venedik de benim yine çok sevdiğim bir şehirdir. Ne zaman böyle bir Avrupa'ya doğru gelsem mutlaka uğradığım şehirlerden biridir. Mutlaka en az bir gün orada zaman geçirmeyi istiyorum. Öyle ki şehir dokusunu seviyorum Venedik'in. Gençlik burada çok güzel bakın. Şu kafeterya da pahalı değil arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim yani. Hizmet sektörü Avrupa'da uygun fiyatlı. Atıyorum bir kahveyi burada yüz yüz elli liraya içebilirsiniz arkadaşınızla birlikte. Gelseniz maksimum üç yüz lira para vereceksiniz ki neredeyse Türkiye'den aynı zaten.
O yüzden tüm gençler gelip rahatlıkla oturabiliyor. Aynı bizim Türkler gibiler. Oturmalar bile <laughs> bizim Türkler gibi. Bakın ne var burada. Menüye bakın. sekiz avroya menü var. Hani on on bir avroya yiyecekler de var. Menü yapmışlar sekiz avro. iki yüz elli liraya diyelim, üç yüz liraya veya burada rahatlıkla oturup yemek yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Venedik'te de aynı durum. İtalya'nın her yerinde aynı durumdur arkadaşlar. Öyle hani çok fazla ultra olan yerler vardı mesela, atıyorum Portofino veya Sirmione veya atıyorum Amalfi vesaire, böyle İtalya'nın en güzel köyleri. Oralar pahalı oluyor ama genel olarak böyle şehir yerleşimleri her yerde fiyatlar uygun oluyor. Yine burada da arkadaşlar bir dere akmakta. Nehir var yine bu şehrin içinde. Köprüler var burada. Eskiden kalan taş köprüler, çok küçük köprüler. Onlar da şehre farklı bir doku katmış.
Ciao! Siete voi le
Elektronik sigara kullanıyorlar.
Birileri çıkardı bu elektronik sigarayı. Tüm dünya gençlerinin eline dolaştırdı maalesef. Güzel bir şeymiş gibi aromada koyuyorlar. Gençliğin hizmetine sunuyorlar sanki. Bakın şu dokuyu arkadaşlar. Çok güzel, harika. Padova gezisi devam ediyor. Şu an şehrin ana meydandayız. Gördüğünüz gibi ana meydanda heykeller yine, yine peyzaj. Ve tabii ki İtalyan her yerinde olduğu gibi burada da tramvay seferleri. Burada motosiklet kullanım var ama bisiklet kullanımı daha yaygın. İtalya'nın orta kesiminde ve güney kesiminde motosiklet daha fazla kullanılıyor ama burada bisikleti tercih etmişler. Bakın mimari yine çok güzel. İtalya'ya gelince neler yapmalıyım diye düşündüğünüzde zaten illaki bir tarih, mimari öncelikli geliyor. Sonrasında ibadet yerleri, buraları mutlaka ziyaret etmek gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki sokaklarını da, alışveriş merkezlerini de yani ziyaret etmek lazım. Yemek konusunda Avrupa'nın en iyisidir İtalya. İtalya'da yapılan yemekler Avrupa'nın diğer ülkelerinde yok maalesef, onu da bilin. Hani atıyorum bir Almanya'ya gitseniz böyle lezzetli yemekler, böyle çeşit çeşit yemekler bulamayacaksınız ama İtalya'da bunu mutlaka buluyorsunuz. Çok keyifliler ya. Hava da çok güzel bugün.
Sanırsınız bugün Padova'da tüm gençlik kendini sokağa, parka bırakmış arkadaşlar. Her yerde görebiliyorsunuz.